Bültene girmeden önce de bahsettiğim gibi bugün yayınımızda çok değerli bir konuğumuz var. Uyuşturucuyla Mücadele ve Eğitim Derneği Genel Başkanı Leyla Yağanoğlu bizlerle birlikte. Leyla Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Öncelikle Leyla Yağanoğlu kimdir? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Leyla Yağanoğlu, UMDER Uyuşturucuyla Mücadele ve Eğitim Derneği Başkanı, madde bağımlısı anneleri, gönüllü annelerinden sadece bir tanesi. Karınca kararınca elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Uyuşturucunun tuzağına ve bu bataklığa düşen çocuklarımızı bir kişi bir kişidir mantığıyla, bir kişiyi kurtaran alemi kurtarmıştır mantığıyla elimizin ve gücümüzün yettiğince çocuklara ulaşmaya çalışan sadece yüzlerce anneden bir tanesiyim.
Pazartesi günü bir basın açıklamanız olacakmış sanırım Ankara'da. Bu açıklamanın ayrıntılarını bizimle paylaşabilir misiniz?
Elbette ki bu madde bağımlısı annelerinin ülke çapında memleketimizin 81 ilinden davet ettiğimiz annelerle birlikte yapacağımız basın açıklamasıdır. Bu basın açıklaması tamamen münferittir. Dernek, herhangi bir dernek, herhangi bir siyasi parti ya da herhangi bir kurum ya da kuruluş adına değil, sadece madde bağımlısı annelerinin sessiz çığlıklarının daha çok duyulması, farkındalık yaratması adına yapacağımız bir basın açıklaması ve ardından yürüyüşümüz mevcuttur, doğrudur. Tıpkı şöyle düşünelim, Diyarbakır anneleri gibi madde bağımlısı anneleri de evlat nöbetine pazartesi günü 6 Haziran saat 2'de 14'te başlıyorlar.
Anladım. Peki Leyla Hanım, uyuşturucuyla mücadele kapsamında ne gibi çalışmalarınız oldu ya da olumlu sonuçlar oldu mu?
Elbette ki olumlu sonuçlarımızı elhamdülillah çok şükür almış bulunmaktayız. Yüzlerce çocuğun yaralı yüreğine dokunabilmenin haklı gururunu her zaman yaşıyoruz. İnsan isteyince başaramayacağı hiçbir şey yok. Uyuşturucu madde bağımlısı gençlere buradan sesleniyorum. Sakın ola ki handikaplara düşmeyin. Sakın ola ki bir kere bulaşıldığı zaman kurtulamayacak diye düşünmeyin. Kurtuluşu var ve birçok çocuk yeniden topluma kazandırıldı, evlendi, sosyal hayatına yeniden entegrasyonu sağlanmış madde bağımlısı gençlerimiz şu an sapasağlam, tertemiz ailesiyle birlikte hayata yeniden tutundular.
Peki sayı olarak verebilir misiniz ya da bu çocukların akıbeti nasıl oldu? Ya da bunu nasıl başardınız?
Şöyle,
Yani o çocukları bu çukurdan nasıl kurtardınız?
Şöyle ki esasen çok kolay. Kişi kendisi istesin ve karşısında gerçekten profesyonel bir ekipten profesyonel destek aldığı takdirde devamında takibi, kontrolü, iş istihdamı, özellikle bizim ülkemizde yaşadığımız bağımlılıktan arındırıldıktan sonraki süreçte iş istihdamında çok güçlük çekiyoruz. Şayet biz kolaylıkla iş bulabilsek bu çocuklarımıza, inanın sayımız 2 veya 3 kat daha artacağından ben eminim. Kamu kurumları olsun, özel sektör olsun, aman bize bulaşmayın da biz güven kaybedilmiş durumda. Bağımlı çocuklar ve aileler dışlanmış durumda. Biz bunların bu şekilde değil de topluma kazandırılma adına hep birlikte kucaklanması taraftarıyız. Hep birlikte kanayan yaramıza, bu sadece Leyla Yağanoğlu'nun ya da diğer annenin ya da bağımlı annesinin sorunu değil, artık ülkemizin sorunudur. İstendiği takdirde emin olun, ben inanıyorum, biz nasıl ki PKK'yı bitirdik, nasıl ki Covid'le mücadele ettik, Covid'i bitirdik. Şimdi de hep birlikte gelin uyuşturucuyla mücadele edip lanet olasıca illeti memleketimizden bitirelim. Bataklığa düşmüş çocuklarımızı hep birlikte yeniden kurtaralım, kucaklayalım.
Anladım. Peki Leyla Hanım, siz bu işe nasıl başladınız? Yani sizi iten ne oldu uyuşturucuyla mücadele kapsamında?
Bir yakınımın uyuşturucuya bulaşması neticesiyle ben kendimi konunun ortasında buldum. Yakınımla ilgilenirken biz neyle savaşıyoruz, ne yapmamız lazım diye yola çıktık. Amatemlerin ne yazık ki yetersiz olduğunun farkına vardık. Neden yetersiz? Sayı çok fazla ve artı uyuşturucu ilaçla tedavi edilmiyor. Bunun sebebi şu, zaten verilen ilaçların da bir kısmı %70'i, %50'si uyuşturucu bazlıdır. Çocuklar bunu suistimal etmekle birlikte ne yazık ki bağımlılık kısır döngüsü devam ediyor. Hal böyle olunca eksik olan nedir? Ne yapmamız lazım? Evet, ülkemizde rehabilitasyon boşluğu mevcuttur. Bu rehabilitasyon boşluğunu 2013 yılından itibaren, 2000 hatta 2012 yılından itibaren evlerde imece usulü bağımlı ailelerle birlikte yapmaya çalıştık gücümüzün yettiğince ve başarılı olduğumuzu gördük. Bunun İtalya'da San Patrignano diye bir projesi var İtalya'nın. Büyük bir bağımlı köyü. O köydeki projenin mikrosunu kendi ülkemizde uygulamaya çalıştık.
Zor ve yetersiz imkanlarla birlikte o madde bağımlısı çocuklarının bu mikro projede bile topluma yeniden kazandırıldığını gördüğümüzde inanın bu mutluluk dünyanın hiçbir şeyle değiştirilmez ve hiçbir şeyle de kıyaslanmaz. Biz neyi gördük? Şunu gördük. Demek ki isteyince ve başarınca başarıya ulaşmanın yolları gayet net ve açık.
Evet. Peki Leyla Hanım, ülkemizde uyuşturucuya erişimin yaşı ve kullanım oranı hakkında bir bilginiz var mı?
Elbette. Gün içerisinde takdir edersiniz ki onlarca, yüzlerce telefonla bize aileler ulaşıyorlar.
Hı hı.
Dün Urfa'dan bir baba aradı. 13 yaşındaki bir kızın ne yazık ki uyuşturucu bağımlısı olduğunu ve bu sebepten dolayı bipolar tanısıyla çocuğu hastane hastane dolaştırıyorlar. Ne yazık ki 18 yaş altı madde bağımlısı kız çocuklarımızın tedavi görebileceği çok merkezler olmadığından, çok imkanımız olmadığından tedavi ettiremiyor baba kızını. Kızında şöyle bir tanı da var, maddeye bağlı bipolar kişilik bozukluğu tanısı da hastalığı da başlıyor maddeyle birlikte.
Evet. Hı
En düşük yaş ne gördünüz diye sorarsanız en düşük 9 yaşında madde bağımlısı gördüm.
hı. 9 yaşında.
Evet, ilkokul 3. sınıf, 4. sınıf öğrencisi 9 yaşında ne yazık ki opiyat bağımlısı çocuklarımız istemesek de bu bir gerçek var.
Anladım Leyla Hanım. Peki bu 9 yaşında başlamanın sebebi aileden kaynaklanan bir durum mu yoksa neden yani nasıl olmuş?
Başlama sebeplerini genellersek birçoğu merak, genetik faktör var.
Hı hı. Merak.
Evet, ailevi durumlar, bazı üzücü ailelerden dolayı başlayanlar var.
Evet. Hı hı.
Parçalanmış aile çocuklarımızın madde bağımlısı olduğunu görmekteyiz.
Tabii.
Bunun yanı sıra bununla birlikte arkadaş ortamında akran zorbalığından başlayanlar var. Kabul görme noktasında arkadaş ortamına kabul edilme konusuyla alakalı problem yaşayıp başlayan çocuklarımız var.
Hı hı.
Bir kereden bir şey olmaz mantığıyla sokak satıcılarının bunlar lanseleridir. Bir kereden bir şey olmaz, gel sen de tadına bak. Ne yapacak delikanlı ya da genç ya da çocuk, artık çocuk diye nitelendirebiliriz. Çünkü bayağı fazla vaka gördük biz çocuk yaşta uyuşturucuya başlayan. Merak, merak diyelim, arkadaş, en yakın arkadaşım verdi diye çok hikayeler dinledik biz. İlk maddeyi en yakın arkadaşından aldığını itiraf ediyor çocuklar.
Evet. Yani çünkü 9 yaş bir madde bağımlısı, maddeye başlamak için çok erken bir yaş. Bunu hani ailede mi görülüp de başlanmış yani? Çünkü merak da çok erken bir çocuk için. Hani uyuşturucuyu 9 yaşındaki bir çocuk bilmemeli yani. Bilmemeli.
Şöyle, eğer parklarda uyuşturucu madde satılıyorsa, uyuşturucu maddeye çok kolay kişiler ulaşıyorsa, 9 yaşındaki çocuk da takdir edersiniz ki gün içerisinde defalarca parkta oynuyordur, geziyordur.
Hı hı.
Oradaki mahalledeki abiler, sözde abiler, uyuşturucu bağımlısı ya da sokak satıcıları çok kolay bir şekilde kandırabiliyor çocukları.
Hı hı. Tabii ama bir de hani uyuşturucu da öyle ucuz bir şey de değil sanırım. Hani bunun içinde bir
Çok başlarda çok bedava da veriliyor, parasız.
başlaması için.
Tabii tabii bağımlılık geliştikten sonra zaten bağımlı yalvarıp alacak. Zaten bağımlı birçok suça yönelecek, hırsızlık yapacak.
Hı hı.
Kızlar fuhuş yapıyorlar, erkekler hırsızlık yapıyorlar. Sebep ne? Sebep maddeye ulaşabilmek için maddi kaynağın sağlanabilmesi.
Hı hı.
Zaten bağımlılık geliştikten sonra çocuk gelip parayı temin edip alacak.
Evet. Leyla Hanım, gündemde şu anda sizin de bildiğiniz gibi bir af konusu var. Birçok mahkum yakını gerek televizyonlarda gerekse sosyal medyada af talebinde bulunuyor. Siz de bir şekilde uyuşturucuya bulaşmış çocuklar, gençler için af çıkması yönünde talebiniz ya da bir beklentiniz var mı?
Evet, fakat, evet ama diye bir parantez açmak istiyorum oraya.
Hı hı.
Gerçek satıcılar, gerçek baronlar, gerçek suçlular kesinlikle ve elbette affedilmemeli. Fakat bununla birlikte sokak satıcısı, torbacı diye tabirlediğimiz bizde bir söz vardır bağımlılar içinde. Bağımlılar kendi aralarında söylerler bunu. Her içici potansiyel bir satıcıdır. Biraz önce arz ettiğimiz gibi çeşitli suçlara bulaştıkları için bağımlılık zaten kendi içinde başlı başına birçok suça teşvik ediyor çocuğu. Evet, bunları çok iyi ayrıştırmak lazım. Şu anda bizim bildiğimiz rakamlara göre 200 bin civarı madde bağımlısı mahkum var.
Hı.
Fakat gelin görün ki bunların birçoğu madde kullandığı için içeride değil. Biraz önce bahsettiğimiz gibi birçok suça teşvik edildiklerinden dolayı evet, şu an cezaevinde.
Bulaştığı için.
İşte biz bunların affedilmesini ve aynı zamanda adil yargılanmayan mahkumların affedilmesi ya da yeniden yargılanması noktasında evet hemfikiriz. Bununla birlikte şunu da beyan etmek istiyorum.
Hırsızlıktan, gasptan ya da başka herhangi bir suçtan madde bağımlılarının cezaevlerinde yatıp, ceza çekip ailelerine tekrar gönderilmesinin inanın hiçbir mantığı yok. Cezaevinde ya tedavi edilmeli ya rehabilitasyon sürecine tabi tutulmalı, bilahare aileye teslim edilmeli genç, çocuk her neyse. Aksi takdirde 10 yılda yatıp, 5 yılda yatıp çıktığı gün maddeye geri dönen çocuklar biliyoruz. Caydırıcılık değil, caydırıcı olmuyor. Cezaevleri madde bağımlılığından kurtulma noktasında inanın caydırıcılık taşımıyor.
Anladım Leyla Hanım. Ben yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Son sözlerinizi alabilir miyim? Söylemek istediğiniz varsa.
Son sözlerim, ben uyuşturucuyla mücadele konusunda tüm ülkedeki vatandaşlarımızı, memleketimizin annelerini, babalarını, duyarlı bütün vatandaşlarımızı bu mücadeleye davet ediyorum. Aksi halde birkaç yıl sonra öyle uyuşturucular çıktı ki şu an ülkemizde kullanılan 2 ayda, 3 ayda yüksek bağımlılık yapıyor ve çocuklar şizofreni durumuna geliyorlar. Birçok vatandaşımız bu konuyla ilgili muzdarip. Lütfen hep birlikte bu mücadeleye el koyalım, baş koyalım ve bu konuyu ülkemizden tıpkı Covid'i, PKK'yı bitirdiğimiz gibi bitirelim.
Teşekkür ederim.
Pazartesi günü buradan konuya duyarlı herkesi Ulus'a saat 2'de bekliyorum. Ankara Ulus Heykel Meydanı'nda.
Ankara Ulus saat 14'te.
Evet.
O zaman tüm duyarlı vatandaşlarımızı davet edelim biz de. Bizi izleyen Ankara'dan varsa vatandaşlarımız, izleyicilerimiz davet edelim. Ben çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Umarım çalışmalarınız başarılı sonuçlar verir.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Sağ olun.
Hoşçakalın.